Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Öncelikle bu videoyu tabii ki bir şarkı olarak hazırladım ama bundan önce sizlerle ufak da olsa, ufacık da olsa bir şey paylaşmak istiyorum. Geçen günü bana gelen bir telefonda aynen şöyle bir şey söylendi. Ya Sedat, bu manyak şarkıları, bu manyak eserleri sen mi yazıyorsun gerçekten? Sen mi besteliyorsun gerçekten? <laughs> Arkadaşlar, eğer ki söz müzik benim adım yazıyorsa bu şarkılar bana aittir. Tabii ki kimsenin malını, kimsenin yazdığını çizdiğini ben burada çalıp söyleyip size dinletecek kadar da yani affedersiniz düşmem. Kesinlikle ve kesinlikle kul hakkı yemem. Müslümanız elhamdülillah. Ve bizim dinimizde kul hakkı biliyorsunuz ki yani. Şimdi insanlar acı çekerler ve acı çekerken bir şeyler yaparlar. Kimileri yapmaz bilemem. Benim de yaptığım şu: yazıp, çizip, çalıp sizlerle paylaşmak. Ben de bundan mutlu oluyorum. Beni övün, yorum yazın veyahut da beğenin veyahut da göklere böyle çıkarın demiyorum. Övülmek için de zaten ben bunu size yani paylaşmıyorum. Bu aralar karıncaya bile dert anlatır olduğum için ve çok yalnız kaldığım için sizlerle paylaşıyorum. Ve tek tesellim de sadece şu an bu. Yakında bir albüm çalışmasına başlıyorum. Allah izin verirse başarılı olacağıma da inanıyorum. Buna yürekten inanıyorum hem de. Çünkü o kadar yalnız kaldım. O kadar yalnız kaldım. O kadar gözyaşı döktüm ki. Hani insan çok acı çeker de yatağına yatar. Gider yorganı kafasına çeker. Ve o gözlerden yaşlar gelmeye başlar. Ve yorgana silersin gözyaşlarını. Bu dereceye kadar gelmiş olan şu anki ruh halim Sanırım yani burada yalan söyleyecek, işte bir başkasının bestesini alacak, çalacak kapasiteye de affedersiniz sahip de olamaz, değil mi? Ve şuna inanın lütfen. Eğer ki ben yazmış çizmiş diye bir şey yazıyorsam bilin ki o şarkı bana aittir. Allah cemil cümlemizin gönlüne göre versin. Ve keşke şu dünyada kalp kırmak olmasaydı, biliyor musunuz? Herkes çok mutlu olurdu belki de, değil mi? Evet. Lütfen, lütfen sevdiklerimizin ve inandıklarımızın kıymetini bilelim. Beni dinleyenden de, dinlemeyenden de, bana inanan da, inanmayan da, tabii ki kendileri bilecekleri iş. Bunların hepsinden Allah razı olsun diyorum. Ve bu son yazdığım şarkıyı da hepinize armağan ediyorum. Haydi bakalım. Allah'ım çok şükür dualarla dolu. Yıllar önceydi kayboldu sustum. Bozuldu büyüler, gelmiş geçmiş günler. Kendi çıkıp geldi o tatlı farklı bir kadın. Bozuldu büyüler, gelmiş geçmiş günler. Kendi çıkıp geldi o tatlı farklı bir kadın.
Farklı bir kadın, gözlere bakın, kendine bağlıyor, o tatlı farklı bir kadın. Farklı bir kadın, kadın, hep cana yakın, saplantı oluyor, o tatlı farklı bir kadın. Farklı bir kadın, kadın, hep cana yakın, saplantı oluyor, o tatlı farklı bir kadın. Herkes aşık olur o güzelliğe, ama çok sevmez birini delice. Cahilce huylar var, deli doğruluk var, bir çocuk misali o tatlı farklı bir kadın. Cahilce huylar var, deli doğruluk var, bir çocuk misali o tatlı farklı bir kadın. Farklı bir kadın, gözlere bakın, kendine bağlıyor, o tatlı farklı bir kadın. Farklı bir kadın, kadın, her cana yakın, saplantı oluyor, o tatlı farklı bir kadın. Farklı bir kadın, her cana yakın, saplantı oluyor, o tatlı farklı bir kadın, farklı bir kadın, hep cana yakın, saplantıp oluyor. O tatlı farklı bir kadın. Umarım beğenirsiniz.